Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 10 Temmuz günü koşulacak olan İstanbul yarış bültenini değerlendireceğiz. Şimdi günün ilk koşusuyla birlikte başlayalım vakit kaybetmeden. Ben günün ilk koşusunda, bu da birinci altılı ganyanın ilk ayağı olacak. Günün ilk koşusunda 3 numaralı Last Tango demek istiyorum. Şimdi Last Tango bir koşu önce Nox Atra'ya geçildi bu grupta. Ama o gün Ercan Çankaya ile birlikte 60 kiloya yakın bisikletle koştu. Bir sonraki koşusunda 58 kiloyla İstanbul'da şartlı 4 bir koşu koştu. O koşusu gerçekten çok iyiydi. Yarım boy boyun bitti koşu. Hışman biraz daha önce yürütebilseydi o gün kazanıra çok rahat girebilirdi bana göre. Benim ilk atım 3 numaralı Last Tango olacak. İkinci atım 5 numaralı SS Warrior. SS Warrior'da 5 ay gibi bir aradan sonra 3 tane yarış koştu. Aradan sonra kulaklık ve dil bağına döndü. Bir ikincilik, bir birincilik elde etti. Ön tarafa yakın gidecektir bu isimde. Aradan sonra etkili yarışlar koştu. Formunu devam ettiriyor. Benim ikinci atım 5 numaralı SS Warrior olacak. Sonrasında Ekürlerden 1 numaralı War Machine demek istiyorum. War Machine de grubun potansiyelli bir ismi. Bursa, Kocaeli, İstanbul arasında git gel yapıyor bu isim. Son koşusu da Mustafa Çiçek'le birlikte uzun mesafe koşuda 1900'lük bir koşu koştu. Çavdarlı'ya geçildi. O gün ben de çok ön planda tutuyordum bu ismi, kazanmasını da bekliyordum ama koşudan ikincilikle ayrıldı. Yarım boy gibi farkla. Bugün nispeten kendi grubunda start alacak uygun biraz grup kazanabilir. Ekürü avantajını birlikte kullanabilir. Son sıradan da 4 numaralı Nox Atra demek istiyorum. Nox Atra'nın da genel form durumu gayet iyi. Dediğim gibi benim çok önde önerdiğim Last Tango'yu da son koşusunda geride bıraktı bu isim. Koşudaki sıralamamıza geçecek olursak 3 Last Tango, 5 SS Warrior, 1 numaralı War Commander, son olarak da 4 numaralı Nox Atra demek istiyorum. Geldik günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu şartlı 3 bir mücadele 1400 çim. Bu koşuda benim ilk atım 3 numaralı Alptekin olacak. Alptekin bir hafta önce koştu. O gün Kayacıklı Basri'ye boyunla geçti. Kayacıklı Basri'ye. Yani şartlı bir mücadeleydi. Kazandı. Derecesi fena değil. İlk koşusuna nazaran iyi bir derece. Göze hoş gelen bir birincilik elde etti. Devam eden formuyla bugün kazanabilir. İkinci sıradan ilk defa çim piste çıkacak olmasına rağmen 1 numaralı Uzak Doğu demek istiyorum ki Uzak Doğu son koşusunda Şen Alptuğ'ya geçildi. Uzak Doğu son koşusunda bizde vardı. Şen Alptuğ potansiyelli bir isim. Ona geçilmesi normal. Bugün grubunda nispeten uygunluğuyla birlikte devam eden formuyla kazanabilir.
Son olarak da 4 numaralı Surkentli demek istiyorum. 4 numaralı Surkentli de ilk koşusunu Kocaeli'de gösterişli bir şekilde kazandı. İlk koşusunu ben gayet beğendim bu ismin. İki isim eksik koşarsa eğer devreye girecektir diye düşünüyorum. Sıralama verecek olursam 3 Alptekin, 1 Uzak Doğu, 4 Surkentli şeklinde olacak. Geldik günün 3. koşusuna. Günün 3. koşusunda 3 numaralı Suntime ağır favori çıkmasını bekliyorum koşuda. Ama benim ilk atım 2 numaralı Hakna olacak. Hakna'nın bence burada çok net bir gidişat avantajı var. Hakna startla birlikte liderliği alacaktır bana göre. Ön tarafa yakın giden isimler var bu koşuda. 4 numaralı Baby Cut, 5 numaralı Winter My Love. Bunlar ön tarafı isteyeceklerdir. Ön tarafa yakın gideceklerdir ama Hakna bunların hepsinden çok daha seri bir isim. Hakna benim ilk atım olacak. Beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir burada. İkinci atım da 3 numaralı Suntime olacak. Suntime 5 ay gibi bir ara vermişti bu isim. 5 ay sonra birkaç yarış gördü. Sonrasında Vedat Abiş'le birlikte 1600 metre bir koşuda galibiyetle ayrıldı şartlı 5 bir mücadeleden. Son koşuda kısa vade 8, Subutay, Jackboy gibi isimlerin arkasında bitirdi. Ama Operasyon Edgar gibi potansiyelli isimleri de geçmeyi başardı. Dediğim gibi Suntime'ın kazanması çok normal bir sonuç ama bana göre gidişat avantajı elinde olan Hakna tek ciddi rakibidir. Bu koşuyu ben 2-3 şeklinde geçiyorum. Geldik günün dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanında ilk ayağı olacak. Bana göre zor bir koşu. Şöyle bir koşunun gidişatına baktığımız zaman 7 numaralı Crowned bu koşuda ön tarafa yakın gidecektir. Ön tarafı isteyecektir. Benim de bu koşuda ilk sıradan önereceğim isimdir 7 numaralı Crowned. Özellikle ön tarafta üstüne çok fazla gidilmezse eğer bana göre 51,5 kilo bomboş koşacak. Liderliği de isteyecektir. Ön tarafta üstüne çok fazla gidilmezse eğer çıktığı gibi beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir Crowned. İkinci adım 9 numaralı Giatres olacak. Giatres potansiyelli bir isim. Çok fazla bu potansiyelini de sahaya yansıtamıyor. Bir iyi koşan bir de kötü koşan bir isim. Ama bana göre bu grup geçmesi için bu gruba geçilmesi için hiçbir neden yok bana göre Giatres'in.
56,5 kilo Ayhan Kurşun'un da üstünü almış. İkinci atım dediğim gibi 9 numaralı Ciatres olacak. Sonrasında 8 numaralı Efsane Can diyorum. Efsane Can da grupta nispeten kendi gücü nispetinde koşan bir isim. Zaman zaman da etkili yarışlar çıkartabiliyor Efsane Can. 3. sıradan Efsane Can diyorum. Sonrasında 4 numaralı Human Torch demek istiyorum. Human Torch'un ben son ikinciliğini gayet beğendim. Cemhan ikizlere boyunla geçilmiş olsa da Last Tango'yu geride bıraktı o gün. Ben Human Torch'un bu koşuda etkili koşmasını bekliyorum. 4. sıradan öneriyorum. Sonrasında 3 numaralı King of the Wind demek istiyorum. Vedat Abiş'le birlikte start alacak. 66 gün gibi bir arası olsa da bu ismin. Yani buraya gelirken ki ben galoplarını gerçekten çok beğendim. Özellikle son galobunu da Vedat Abiş yaptırdı. 847,5, son 423 geçti Vedat o galobunda. Çok sayıda kısa hazırlıklarla bu koşuya hazırlandı. Ben yeterli galobuyla birlikte 3 numaralı King of the Wind'e de bir çarpı atılmasından yanayım. Son olarak da kantarmasını yakından tanıyan Jockey ile birlikte start alacak olan 6 numaralı Overthrown demek istiyorum. Eray Çizik bu isme daha önce 4 kere bindi. 2 kere bu isimle yarış kazandı. Son sıradan da Overthrown demek istiyorum. Koşudaki sıralamamıza geçecek olursak eğer 7 numaralı Crowned, 9 numaralı Ciatres, 8 numaralı Efsanecan, 4 numaralı Human Torch, 3 numaralı King of the Wind ve son sıradan da 6 numaralı Overthrown demek istiyorum. Geldik günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusu 4 yukarı Araplar 1600 çimde koşulacak şartlı 4 bir mücadele. Benim buradaki ilk atım 6 numaralı Sülümbike olacak. Sülümbike'yi birkaç koşudur yakın takibe aldım. Sülümbike bana göre her an kazanmaya çok yakın. Son iki koşusu kısa vade altı mücadelelerde start aldı. Bekleneni veremedi ama Sülümbike çok enteresan bir at. Ansızın çıkıp gelebilir. Bu aralarda takibi almışken ilk sıradan Sülümbike demek istiyorum. İkinci sıradan 7 numaralı Şanverdi demek istiyorum. Şanverdi de bir Kaysbert yavrusu. Aradan sonra bir tane koşu koştu. Bir koşu gördü. Koşmak istediği zaman çok ters bir koşu çıkartabilir. 7 numaralı Şanverdi. Ben kendisini ikinci sıradan değerlendirmek istiyorum. 2 Kaysbert yavrusunu 1-2 şeklinde değerlendirmek istiyorum. 6 Sülümbike ilk atım. Diğer Kaysbert yavrusu olan 7 numaralı Şanverdi de ikinci atım.
Son olarak da zaman zaman yani bu gibi gruplarda etkili yarışlar çıkarabilen 1 numaralı Leonidas demek istiyorum. Leonidas'ın son koşusu kısa vade altı bir mücadele. Yavuz On koşusunda koştu. O gün tabii Can Caner, Avcı Tokeç'in, Topazgör gibi etkili isimler vardı. Ama o koşuda koşan mesela Sülümbike ve Ersavaş'ı da geride bıraktı. Çok ters bir isim. Kazanırsa şaşırmayacağım bir isim. Ben bu koşuda 3 at şeklinde geçeceğim burayı ve günün 5. koşusunu 3 at geçeceğim. Onlar da 6 numaralı Sülümbike, 7 numaralı Şanverdi, 1 numaralı Leonidas şeklinde olacaktır. Geldik günün 6. koşusuna. Günün 6. koşusu 1. altılı ganyanın son ayağı. İkinci altılı ganyanın da 3. ayağı şeklinde koşulacak. Benim burada bir banko ismim olacak. O isim de 3 numaralı O1 Çelik. Şimdi O1 Çelik ön tarafta zincir koparandan liderliği alıp beyaz bayrak aynı yarışı da yapabilir. Zincir koparanın peşine yatıp son 200'de bu koşuyu lehine de çevirebilir Vedat Abiş'le. Ki Vedat Abiş bu gibi taktikleri zaman zaman kullanabiliyor. Hemen sağrısına yatıp o bir Çelik'in, çünkü o bir zincir koparanın, çünkü zincir koparan startla birlikte yüksek ihtimal ön tarafta liderliği almaya çalışacaktır. O bir Çelik de Vedat Abiş'le birlikte hemen onun gerisinde yatacaktır diye düşünüyorum. Koşunun gidişatının bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Ki Yaşar Serap da bu grupta ön tarafı isteyebilir. Ama zincir koparandan alamayacaktır liderliği. Ben 400'ün oralarda o bir Çelik'i önde izleyeceğimizi düşünüyorum. 400'ün oralarda zincir koparanı atlatıp arkadan gelen isimlere de dayanacağını düşünüyorum o bir Çelik'in. Çünkü çok potansiyelli bir isim. Çok da formda. O bir Çelik bizim bankomuz olacak. Hem birinci altılı ganyan hem ikinci altılı ganyan nezdinde o bir Çelik bizim bankomuzdur. Geldik günün 7. koşusuna. Günün 7. koşusu maiden bir mücadele. Bu maiden mücadelede ben sizlere ilk sıradan 6 numaralı Vermax demek istiyorum. Vermax'ın ilk koşusu İstanbul'da şartlı 1'deydi. Fena bir koşu çıkartmadı. O koşudan sonra 3 tane galop yaparak buraya geldim. İdman pistinde de iyi gözüküyordu. Ben ilk sıradan Vermax demek istiyorum. İkinci sıradan ayağına çok seri bir isimden bahsedeceğim burada. O da 4 numaralı Keçikan. Keçikan ayağına çok seri bir isim. Startla birlikte liderliği alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı seyrettirebilir bizlere. Son koşusunda Keçikan'ın dışına bir at geldi. Şu an hatırlamıyorum ama o at Keçikan'ın temposunu çok bozdu. Kendi temposuyla gidebilirse eğer, virajı bir boy iki boy gibi önde dönebilirse bana göre Keçikan çok etkili bir koşu çıkartacaktır Ali Yıldız'la birlikte. Mutlaka değerlendirelim.
Üçüncü sıradan 9 numaralı Tezgahtar Nebahat demek istiyorum. Bu isim de çok enteresan bir isim. Ön tarafa yakın gitmeyi seviyor. Son koşusunda ön tarafa çok fazla hamle yapamadı. Ama yine de etkili bir koşu koştu. Geldi ikinci oldu Adana'da. Yani Şanlıurfa, Adana, İstanbul derken galibiyeti İstanbul'da bulabilir Tezgahtar Nebahat. Ters bir koşu çıkartabilir. Benim sizlere 3. sıradan önereceğim isimdir. 9 numaralı Tezgahtar Nebahat. Sonrasında 1 numaralı Eastern Pilot demek istiyorum. Bu isim de ilk koşusunda bekleneni veremedi. Özcan Yıldırım'la birlikte start aldı ama ben o gün bu ismi takibe aldım. O günden sonra 6 tane de galop yaptı. Daha doğrusu 5 tane galop, bir tane kenter yaptı. İdman pistinde fena gözükmüyor. Daha önce de fena gözükmüyordu idman pistinde. Yarın çok gerilerde çıkacaktır. Cazip AGF ile birlikte ben 1 numaralı Eastern Pilot'ı da değerlendirmek istiyorum. Bir şans daha vereceğim. Sonrasında 8 numaralı Bebeğim Oldun demek istiyorum. Bebeğim Oldun da sondan bir önceki koşusu kumda 1000 metrede Eray Çizik'le birlikte fena bir koşu değildi. O gün potansiyelli bir isim olan Prenses Serra gibi bir ismi de geride bırakmıştı. Ben o koşusunun hatırına bir şans daha vermek istiyorum. Vedat Abiş etkili binebilir. 8 numaralı Bebeğin Olduğuna da bir çarpı atıyorum. Son sıradan da 7 numaralı Zaganos demek istiyorum. Zaganos etkili bir isim, potansiyelli bir isim. İlk koşusunu Kocaeli'de koştu Saadettin Boyraz'la birlikte. Daha sonra küçük bir araya gitti. Yaklaşık 2,5-3 ay gibi bir arası var bu ismin. 78 günlük. Ama bu 78 günlük arada Kocaeli'de idmandaydı bu isim. 5. ayın başından beri, 5. ayın ikisinden beri idman yapıyor bu isim. Çok ters, çok etkili bir yarış gelebilir Mertcan Çelik'le birlikte. AGF'si de cazip çıkacaktır. Son sıradan da 7 numaralı Zaganos demek istiyorum. Sıralamamızı verecek olursak eğer 6 numaralı Vermax, 4 numaralı Keçikan, 9 numaralı Tezgahtar Nebahat, 1 numaralı Eastern Pilot, 8 numaralı Bebeğim Oldun ve 7 numaralı Zaganos demek istiyorum. Geldik günün bir diğer koşusuna. Günün 8. koşusundayız. Ben bu koşuda çok net bir şekilde iki atın bu gruptan farklı olduğunu düşünüyorum. Onlar da 2 numaralı Neyzengül ve 1 numaralı Oğlum Faruk. Özellikle 2 numaralı Neyzengül tarafındayım. Neyzengül son koşusu İstanbul'da kısa vade altı bir mücadelede start aldı. Yaşar Salap, Hazbalık, Natürel gibi isimlerin gerisinde kaldı.
Ama bana göre fena olmayan bir koşu çıkarttı. Yaşar Sarap o gün etkili bir birincilik elde etti. Kısa vade koşudan gelme avantajıyla birlikte ben ilk sıradan 2 numaralı Nezen Gül demek istiyorum. Ki tabii ki bana göre Berkant Gökçe de İsmail Yıldırım'dan daha etkili binen bir apranti. Bunu da tabii göz önünde bulunduruyorum. O yüzden 2 numaralı Nezen Gül Berkant Gökçe ile birlikte ilk sıradan değerlendirmek istiyorum. Sonrasında 1 numaralı Oğlum Faruk diyeceğim tabii ki. Oğlum Faruk da Ankara'dan geliyor. Rakım avantajını burada kullanabilir. Ankara'dan önce de Adana'da etkili koşuları vardı. Bu grubu da geçebilir. Geçmeye çok yeterli referansları var koşu olarak. 2 numaralı Nezengül benim ilk atım. İkinci atım da 1 numaralı Oğlum Faruk. Geldik günün 9. koşusuna. 9. koşusuyla birlikte sonlandıracağız bülteni. Kapanışı yapacağız. 4 yukarı Araplar 1900 metre handikap 15 mücadelede start alacak. 11 at burada start alacak. Benim ilk atım 10 numaralı Canoğlum. Eray Çizik Canoğlu'ma 7 kere bindi. 4 kere de ilk 4'ün içinde tamamladılar. Ama henüz bir galibiyet elde edemediler. Yarın bu galibiyeti elde edebilirler. Özellikle bu ismin son koşusu Özerdem'e geçilmişti son koşusunda ama çok etkili gelmişti sonlardan. Eğer bugün tutturabilirse Canoğlum enteresan bir galibiyet elde edebilir, tutturabilirse eğer sprintini yerinde attırabilirse Eray Çizik koşuyu kazanabilir, bu atları geçebilir. Bu atları geçmesi çok normal. İlk sıradan 10 numaralı Canoğlum demek istiyorum. Sonrasında 5 numaralı Yavuz Keyif demek istiyorum. Bu isim de çok değişik bir isim. Yani çok enteresan bir isim. Şöyle söyleyeyim, bu isim Yavuz Keyif bu grubu 8-10 boyla da geçse ben şaşırmam. Yavuz Keyif çok potansiyelli bir isim. Yarış hayatına da yani geç başladı, ara verdi, işte bazı sorunlar yaşadı. Ama gruptaki potansiyelli isimlerin başında geliyor bana göre. Yavuz Keyif bu grubu dediğim gibi 8-10 boyu ayırsa ben şaşırmam. İkinci sıradan 5 numaralı Yavuz Keyif diyorum. Sonrasında 6 numaralı Hosli diyorum. Ali Yıldız'la birlikte ters etkili bir koşu çıkartabilir. Hosli'nin de startla birlikte liderliği almasını düşünüyorum ben. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz Ali Yıldız'la birlikte Hosli'den. Sonrasında 4 numaralı Lejyoner demek istiyorum. Lejyoner'in de Ankara pistinde fena olmayan yarışları vardı. İstanbul'a geliyor. Burada rakım avantajını kullanabilir. Müslüm Çelik'le birlikte bu koşuyu kazanabilir.
Sonrasında 1 numaralı Ahentay demek istiyorum. Ahentay da son koşuları fena olmayan bir isim. Son koşusu İstanbul'da satış bir mücadeleydi. İbo Hoca'nın Hatırsayan gibi isimlerin gerisinde bitirdi koşuyu. O gün ben Ahentay'ı çok daha önde bitirmesini bekliyordum. O gün olmadı, bugün olabilir. Ahentay benim bir diğer şans verdiğim isim. Sonrasında 2 numaralı Ali Adigar demek istiyorum. Ali Adigar da çim pistte etkili koşular sergileyen bir isim. Bu isim de ayın 12'sinde Bursa'da şartlı 3 bir mücadeleye koşu kaydı vardı. Oradan silindi. Burayı tercih etti ilgilileri. 2 numaralı Al Yadigar'dan da ters bir sonuç izleyebiliriz. Ters bir sonuç alabilir burada Berkant Gökçe ile birlikte. Özellikle dediğim gibi bu ismin Bursa'da koşabileceği başka bir koşu varken orayı tercih etmedi. Burayı tercih ettiler. 2 numaralı Al Yadigar'a da mutlaka bir çarpı atalım yeri olan arkadaşlar. Son olarak da 3 numaralı Miri Alem diyorum Mehmet Kaya ile birlikte. Biliyorsunuz Mehmet Kaya'yı Araplara bindiği zaman, Arap atlarına bindiği zaman yazmakta fayda var. Mehmet Kaya ile birlikte bu isme de bu kadar at yazmışken bir çarpı atmak istiyorum. Sıralama verecek olursak 10 numaralı Canoğlum, 5 numaralı Yavuz Keyf, 6 numaralı Hosli, 4 numaralı Lejyoner, 1 numaralı Ahentay, 2 numaralı Al Yadigar, 3 numaralı Miri Alem şeklinde olacak. Tekrar verelim sıralamamızı rakamsal olarak 10, 5, 6, 4, 1, 2 ve 3 şeklinde. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, kendi tuttuğunuz atlar varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayalım. Herkese bol şans, hoşça kalın.